Evet arkadaşlar, bugün yeniden sizlerleyiz. Yine bir maçtayız da. Steve, sen ne yapıyorsun burada?
Kurtarmaya çalışıyorum ama of of of, kurtardım. Hop.
Steve, herhalde en son seni trollediğim videodan sonra şoktan dolayı kaç aydır gelmiyorsun.
Küstüm ben sana o sıra.
Aga be. Steve bize küsmüş beyler.
Uy.
Uy.
Benim özel gücüm büyük bu arada. Adam Kunigami bizi yer parçalar, orta sahadan şut çeker.
Doğru. Steve çok Nurullah. Recep İvedik.
Kanka Recep İvedik'ten çıkmış Nurullah. Neredesin Nurullah?
Allah. Nurullah.
Bizim odada çok kokuyor.
Nurullah tut Nurullah. Nurullah. Recep İvedik Nurullah. Nurullah. Nurullah.
Pas versene.
Natimex. Natimex.
Pas pas pas.
Eyvah eyvah eyvah, Nurullah gidiyor Nurullah.
Ben şöyle bir kaydım.
Siz merak etmeyin. Bu bende, bu bende, bu bende.
Aynen. Aynen sende.
Ya bu Kunigami nasıl dalıyor bize?
Of. Adam ne yaptı ya?
Nurullah, Nurullah. Recep İvedik de Nurullah. Nurullah, Nurullah. Recep İvedik de Nurullah, Nurullah. Ya ne oluyor? Steve koş.
Ee,
Steve koş. Steve koş. Steve koş. Eyvah.
lan
Depallayın. Hayır ya. No no no. Yenilmeyelim.
pas, pas gel.
Bum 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 bum. He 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 he.
He. Hadi bakalım, hadi Steve, Steve, Steve pas at, Steve pas at, pas pas pas. Steve pas. Steve pas, öndeyim öndeyim, pas at pas.
Ya.
Yok artık ya. Koskoca dombalak adamdan gol yedin ya. Ya Kunigami adam teslim ediyor topu ya.
Pas. Magnus şutum doldu. Nurullah. Pas bize Nurullah.
Hadi. Hayır ya. O da biraz daha hizalasaydım. Eyvah, adamlar gidiyor, adamlar gidiyor. Odan gol attı. Steve bana pas at. Steve bana pas at. Eline top geçtiği an bana. O.
Ya bu adamın ismi ne böyle ya? Bizim adamın ismine baksana.
Sirkeli.
Ya.
Sirkeli adam, sirkeli.
Niye bana kayıyorsun ki?
Hi. Hi. Evet arkadaşlar, sonraki maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden bir maça girdik. Yeni özellikler aldım.
Of, ne güzel trivelaydı ya.
Asist. Oho. İyi, bu biraz haksızlık olmadı mı acaba?
Tuttu. Ama aa, bunu da tuttu. Itoshi Şah çok iyi ya.
Ya sen Blue Lock'un filmini mi izledin de iyi diyorsun?
Evet.
Ya ana karakter kim o zaman söyle.
Ya şimdi adı bir tane adam var. Allah ne adamı? Bir tane çocuk gibi biri var.
Adam ya, adam adam. Aha. <laughs> Aynen. Ben de yedim. Bak ben de Ronaldo.
Ya. Aldım yani. Al sana. Öyle. En sonunda koyacağım. Bir koyacağım. Getireceğim seni.
Tun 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 tun. Geliyor.
Kaleci ben değilim.
Steve. Bak. Ne yapıyorsun Steve? Steve. Steve.
Ya biriniz kaleye geçsenize.
Ben halledeceğim işi, ben halledeceğim.
Aynen.
Kafa attım. Kafa attım. Yok yok.
Ne yapmamı bekliyorsunuz? Ronaldo falan mı?
Steve vallahi kusura bakma, ben senin topu almayı planlıyorum. Ona göre. Oy.
Gördünüz mü?
Steve Bey pas attı. Pastan sonra şut attı. Şuttan sonra da gol attı. Natimex. Uy. Su. Bay TV Man Show. Oh. Adam
Adam Zlatan gibi gol attı. Ta orta sahadan şey. Ne yapıyor bu ninja? Ya oha.
Ya ninja hava atacağım diye zorlayacaksın bak çocuk.
Yapmadılar.
Ya kendini sen Bachira Meguru mu zannediyorsun, orta sahadan gol atacaksın ya. Kendini çocuk Bachira Meguru zannediyor.
Aa bak yine. Allah'ım yarabbim. Allah top gitmiş.
Ne?
Ne?
Onu tutarsın yani.
Ya.
Onu tutamayan noob'tur. Rabona. Ne? Rabona yemedi mi?
Tut onu Steve. Steve onu tut. Steve. Steve bas. Bas bas bas. Gaza bas. Arada adamlar arayı kapattı. Yes. Yes. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.